Evet arkadaşlar, bugünlerden size merhaba. Bugün sizlerle birlikte parti şaka dedim. Bir video, yine video, yine video. Bu arada arkadaşlar benim ilk çektiğim videoları sildim. Öyle silmem gerekiyordu. Neyse, o zaman videomuza. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Evet, abone olup like atmayı unutmayın. Zili de açın, videolardan haberdar olmayı unutmayın. Okul kadarım ama yakından var ya küçücük. Neden oluyorum? Ben de bilmiyorum. Git yerine sor. Nasıl öyle? Sen dur, ben de böyle söyleyeyim. Sen nasıl biliyorsun o zaman Titan kameraman? Yer çekiminden mi? İnternetten soralım. Okul bizden büyük olmadığı için. Lan bağırma. Milletin içinde ne bağırıyorsun? Kanka seni yine yere dönüştüreyim mi? Ha. Yo, beni dönüştürdün. Cılgımı çıkarttım. Cılgımı cılgımı. Bağırma lan. O zaman sınıfa gidelim mi? Na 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 na. Aa, zil çaldı, gidelim. Oh. Geldik lan. Oğlum ben çok büyüğüm he. Neyse şu kılıncı şuradan neyse. Lan adamın asabını bak, şu bombaları görüyor musun? Şöyle bam. Lan duvar yıkıldı, ne yaptın? Git git git. Ah ah. Ben bir tane kafa atacağım. Kanka şut çektim. Dur lan, kaleye geçmedim. Oğlum lan öğretmen geliyor. Ben buraya oturacağım. Ben de onun yanına. Ben de şu arka sıraya. Geliyor. Gel. Ha, lan öğretmen geliyor. Evet çocuklar. Bugün kim taramalı tüfek olmak ister? Ben. Bu bir şey yaptı lan. Yaptı değil mi? Aynen aynen. Aynen.
Aa öğretmen. Aa öğretmen gitmiş değil mi? Evet. Öğretmeni öldürdün ya, o yüzden olabilir mi? Neden bunu söyledin? Allah özür şeytan. Lan gitme dur. Nasıl yumrukcaktım ama. <laughs> Lan gülme çocuğa. Ben de seni güldüreyim şimdi. Sıkıyorsa güldür, sıkıyorsa güldür. Bak güldürüyorum. Güldür. Neredeydi lan bu? Yok burası değildi. Aa, ay, ay, ay. Ha dur. Aa ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Aa, bırak beni. Bir şart söyleyeceksin. Ne şartı? Tamam hadi kaldırıyorum. Aa kalktı. Çok teşekkürler. Ne yapıyorsun lan adamın arkasına? Bombardıman atacağım. Ne oluyor lan? Aa! Dur bir de birazcık bir şey yapmam lazım. Tamam yaptım arkadaşlar, bir şey yok. Bir şey görmediniz değil mi? Görmediniz değil mi? Bana yapmayacaksın değil mi? Sana da yapacağım. Hadi yat yere. Tamam. Tamam bu kadar yetti. Lan kokuttun her yeri. Kokuttun, kokuttun. Kokuttun. Bum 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 bum. Aha. Yuppi. Yok oldular. Bum. Bum. Oh.
Oha! Oğlum senin vücudun ne kadar sert. Gel lan buraya. 2 dakika sonra. He şöyle adam akıllı olmazsınız siz. Ben de sizi bağlarım. Ama dur bir şey efekti koymam lazım. He şöyle adam akıllı olmazsınız ama sizi bağlarım. Lan çıkart bizi. Çıkart, doğru söylüyor. Çıkartmayacağım, bana ne? Ha çıkart bak. Sana bir tane ostururum. Tamam o zaman çıkartmıyor. Tamam şaka dedim sen bu çocuğu küçültüp top oynarız. Tamam mı? Hayır öyle bir şey demediniz. Hayır. Çıkarttım. Aha! Oğlum ne oluyordu? Aha! Bum. Aa! Bum. Küçül. Aa küçüldü. Kaka benim kale burası. Çocuk konuşamıyor ki. Neyse benim kale burası. Tamam benim kale de burası. Dur lan. Hı. Onun için ters dönmem lazım. Neyse. Shut up. Ben de ters rövaşata yaparım. Bum, gol.
Ne güzel serinlemiş burası be. Oh.
Serinledi tabii lan.
Vallahi. Ama buradan kapı açık annem ya.
Oğlum çocuk konuşamıyor. Abucuk abucuk sen büyüyünce spikerman mi olacaksın sen? He, sen büyüyünce spikerman mi olacaksın? Oh! Oğlum canımı acıttı ya. Gel lan sen şuraya. Seni olur. Ay ay ay. Tamam hadi büyü. Lan fazla büyüttüm bırak. Aa! Bum. Aa! Oo, duvara saplandı. Dur gel. Çıkartıyorum seni. Çık. Tamam çıktım. Oğlum ya bir tane sana ateş edeyim mi? Tam şurada. Ateş et bakayım. Aa, arkadaşlar bir saniye. Videomuzun sonuna geldik. Hadi bay bay.